Şu anda Mevlana Camii'nin olmuş olduğu yerdeyiz. Binamız burası. Dışı BTB'li 10 yıllık bir binadır burası. Engelli merdiveni burası. Burası normal merdiven. Şu anda yüksek giriş ters dubleks dairemiz. Burası dairemizin salonu. Amerikan kapılı. Gayet geniş, ferah bir salonumuz var burada. Burası dairemizin mutfağı. Çok rahat yemek masası koyulabilir buraya. 4 kişi rahatça yemek yiyebilir. Yapılı bir masraf gerektirmeyen bir mutfağımız var. Güzel buraya şey yapılmış. Portmanto modeli yapılmış. Burada inip çıkmak için ampul yeri de var. Burası iki banyosu var. Yani iki aile çok rahat kullanabilir. Burada duşakabin yok, sadece küvet var. Banyosu, tuvaleti klozet şeklinde mevcut. Buralar merdiven. Alt kata inilen merdiven burası.